O yalancı şeyhin hiçbir şey olmadığı meydana çıkıncaya kadar talibin de ömrü tükenmiş olur. Artık anlamanın ne faydası var? İnsanın ömrü gidiyor o kimsenin yalancı olduğunu anlayıncaya kadar. Yani bir kimse bir yere derviş oluyor. Yani şeyhin ömrü ne kadar? İşte onun ömrüyle beraber on beş yıl, yirmi yıl, otuz yıl. E ben doksanda buraya geldim. doksandan beri derviş olan kardeşler var şimdi. otuz beş yıl olmuş. Vay be. Bizim duvar yıkılmış zaten artık. Eskimiş de. otuz beş yıl. Bir insanın neyi, ne olup olmadığı çıkar meydana. Bakara dokuz. Onlar Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya çalışırlar. Halbuki kendilerinden başkasını aldatmazlar, farkında değillerdir. Bu böyle hani yalancı önderler, sahte önderler o iman edenleri aldatmaya çalışırlar. Yani ben şeyhim, ben alimim, ben siyasetçiyim, memleketi ben kurtaracağım, sizi ben kurtaracağım, düşün peşime derler. Oysa onlar onlara ehliyetli değillerdir. Ama ne yaparlar? Aldatırlar insanları. Ama hakikatte de kendilerini aldatırlar. Allah muhafaza eylesin. Ve onlar kendilerini helak ederler. Bir de peşinden gidenlere de zarar verir bunlar. Yine Araf suresi ayet on altı on yedi. İblis dedi ki, andolsun ki senin doğru yolunun üzerinde oturacağım. Sonra onların önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım. Şeytanın en tehlikeli hilesidir bu. Yani kendisini ve o hak rehber olmayan kimseyi hak rehber gibi gösterir. Ve şeytan onun etrafını toplar herkesi. Şimdi herkes zanneder ki o hakikatin peşinde toplandılar. Değil. O kimse hakikat konuşmuyorsa, o kimse Kur'an sünnet konuşmuyorsa, o kimse sufiliğin hakikatini konuşmuyorsa, o kimse dinin özünü anlatmıyorsa, şeytandır onun destekçisi. Etrafına onların şeytan bütün herkesi toplar. Bir bakmışsınız kalabalık bir güruh olmuş. Ve o kalabalık güruh neyin hakikat olduğunu görmekten uzaktırlar, kördür onlar. Ve işin acı tarafı onun etrafında o kadar çoğalırlar ki şeytan insanları çoğalttıkça çoğaltır. Çoğalttıkça çoğaltır onları. Normalde o kimse de o kalabalığı görür, gurura, kibire düşer. Şimdi tarih boyunca peygamberler hak ve hakikati anlatmışlardır ve peygamberlerin hak ve hakikatine tabi olan, ona iman edenler hep az olmuştur. Çok olmamıştır.
Çok olmamıştır. Orada bütün herkes geliyorsa, çoksa onun hakikati anlatmadığına işarettir. O kimse Kur'an'ı ve sünnet-i seniyi anlatsa, haramları helalları anlatsa, dinin özünü ve hakikatini anlatsa, tebliğ etse, o kimsenin etrafında o kadar kalabalık olmaz. Şeytan çünkü oraya gidecek olanların önüne set çeker. Gelir mesela buraya, şeytan vesvese verir. Burada dizlerin üzerine mi oturacaksın saatlerce? Ne dinliyorsun ki bu adamı? Hmm, insan kokuyor burası. Bana öyle dedi. Hocam çok iyi, çok güzel ama sizin orası insan kokuyor dedi. Doğru söylüyorsun dedim. Biz o kokuyu bir türlü değiştiremedik dedim. Yani hocam dedi, böyle bir şeyler yapsak dedi. Vallahi insan kokuyor dedim. Ne yapayım yani dedim. Anlamıyor hala da. Allah onun kendisine söyletiyor. İnsan kokuyormuş. Lan burası insan yeri zaten. Hayvan kokacak değil ya burası. Burada içi hayvan dışı insan zaten sabredemez bizim içimizde. Bir gün gelir, üç gün gelir, beş gün gelir. Gelir han der. Ne işimiz var burada bizim der. Gelmez. Neden biz ona Kur'an sünnet anlatacağız? Neden biz ona sufiliğin hakikatini anlatacağız? Neden biz ona yolu anlatacağız? Anlatınca onun nefsi daralacak burada. Şeytan ona vesvese verecek. Yürü bak işine diyecek ya, sıcakta terliyorsun, soğukta üşüyorsun, burası nasıl bir yer? Öyle diyecek yani. İblis seni doğru yola götürmek istemez. İblis seni hakikat yolunda rahat bırakmaz. O yüzden derim bu yol zordur diye. İblis seni heva ve hevesini ilah edinenlerin peşine düşüttürür. İblis seni şeytanın velisi olan insanların peşine düşüttürür seni. O şeytanın velisidir, o şeytanın zakiridir, o şeytanın dervişidir. O şeytanındır. Şeytan onu istediği gibi kullanır. Ve kendi avanesi de onu alkışlar. Neden? Şeytani çünkü. Hiçbir peygamberin ümmeti kalabalık olmamıştır. İsa Aleyhisselam'ın sağlığında kaç kişi İsevi oldu? Musa'nın sağlığında kaç kişi Musevi oldu? Hazreti Muhammed Mustafa'nın sağlığında kaç kişi Muhammed oldu? Mekke'de kaç kişi iman etti Hazreti Muhammed Mustafa'ya? Bedir'de altı yüz kişilerdi. Uhud'da bir avuçtular. Hendek'te bir avuçtular.
Kaç kişi iman etti? Medine-i Münevvere'deydi Hendek kazasında kaç kişi hendek kazdı? Kaç kişi savaştı? Ayı ikiye böldü gene inanmadı. Sen tam bir büyücüsün dedi. O yüzden hakikat yolunda gidenler azdır. Hakikate erenler de azdır. Şeytan bir de azlıktan imtihan eder onları. Bak bunlar doğru olsaydı çok olurlardı. Bunlar doğru değiller ki, çok değiller bak işte. Şeytan bir de buradan vurur. Sağdan soldan vurur. Evet. Bir şey bulur şeytan, bir kılçık atar ona. Seni hakikat yolundan alıkoymak ister. Zakiri bahane ettirir, çavuşu bahane ettirir, sıcaklık bahanedir, soğukluk bahanedir. Oradaki görevli kardeşler ki buraya oturma, yolu kapatma, şuraya otur. Ben gittim orada, bana karıştılar orada. Ne yapsınlar yani, karışmasınlar mı sana? Aman senin nefsin firavunmuş. Bilememişiz biz senin nefsinin firavun olduğunu. Oradan kalk buraya otur deyince sen yolu da kirlettin. Gittin. Çok. Nefsin firavun senin. Başka bir şey değil. Ama o hakikat yolu. Hani Mahmud Hüdayi Üftade Hazretlerine derviş olmaya gidiyor. Binmiş atının üstüne, Üftade Hazretleri'nin evi yukarıda. O zaman için Bursa'nın kenar mahallesi, fukara mahallesi, Üftade Hazretleri'nin mahallesi. Zengin mahallesi aşağıda, Ulu Cami'nin o bölgede, o tarafta. At yukarı çıkmıyor, Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin üzerinden atıyor. Atı Mahmud Hüdayi Hazretlerini taşımıyor. Mahmud Hüdayi Hazretleri alim, zamanın kadısı. Diyor ki bu yol kutlu bir yol. At dahi diyor beni oraya götürmek istemedi. Şeytan onu geldi dürtükledi diyor. O feraset yok ki şimdi dervişlerde. Onlara şataat şatavat lazım. Tabii şeyh arabayla giderken etrafında elli kişi, yüz kişi arabayı koruyacak, koşacak arkasından. Vay ne büyük şeyhmiş ya. Tabii araba vapurundayız. Ben de araba vapurundayım. İstanbul'a sohbete gidiyorum. Aha bir tane şeyh efendi. Böyle siyah giyimler, takım elbiseler, kulaklıklar, bilmem neler. Lan dedim bu ne? O şeyh efendi de oturdu oraya, kahvaltılıklar geldi önüne. Ama o kulaklıklar böyle sanki devlet başkanını koruyorlar. Hayırdır dedim. Hani ne bu kadar? Üstadımıza Mossad her zaman operasyon yapabilir dedi.
O Mossad buna operasyon yapacaksa onların da Allah belasını versin dedim. Hani o Mossad buna operasyon yapacak yani. O görüntü lazım ama. O lazım. O çok ehemmiyetli, çok önemli. Mossad ona operasyon yapabilir tabii. O görüşmeyecek herkesle, konuşmayacak herkesle. E böyle sohbet mi olur canım? Sen de herkes gibi sohbet ediyorsun burada. Tabii. O sırça köşke oturacak. Şuraya Cafer bilmiyor bizim bu işleri. Şuraya bir tane camdan bir köşe yapacak. Ben orada oturacağım, herkes gelecek bana selam verecek. Biz öyle olamadığımızdan Cafer de öyle yapamıyor. Tabii. Gelecek millet camı yalayacak orada. Şeyh dedin öyle olmalı. Şeyh dedin Hilton'un çıkmalı o mescit katına, camdan oradan durmalı, selamlamalı. Müritler aşağıda. E şeyh dediğin adam hacca gidecek, otelde sular kesilecek, sabundan dışarı çıkacak, sabunlanmış sular kesildi. Ha Said? Ya ondan şeyh mi olur ya sen? <laughs> Vallahi olmaz, billahi olmaz. <laughs> Tutmaz o çünkü. Ya şeyh dediğin böyle bir kelleli kulaklı bir şey olması lazım. Böyle bir avanesi olması lazım.